Böyle oldu mu ya? Olmadı ki böyle. Olmaz ki ya. Ha, sen miydin?
Ne oldu? Şaşırdın mı?
Yo yani böyle dan diye genelde Aytül Hanım Hazretleri girer de ben ondan şey demedim. <laughs> Komik olmuşum değil mi böyle? <laughs> Ne yapayım ama yiğitlere bana siyah kıyafet alalım demeye dilim varmadı. Böyle çalışıp para kazanana kadar artık böyle Aytül Hanım stiline gotik kafası. Sen bana bir şey mi söyleyecektin? Tabii böyle dan diye girdiğine göre bir şey söyleyecektin. Ya da söylemeyecektin, öyle bakacaktın, gidecektin.
Kız yolarım seni.
Ne?
Sen hele bir benim kardeşimi üz. Vallahi öyle gotik motik cadı madı dinlemem. Önce senin o küpelerinden başlar, saçını başını yolarım. Vallahi önce ben de çok şaşırdım. Dedim ki ne alaka dedim yani. Benim dalyan gibi kardeşim dedim. Bu delik deşiğe mi kaldı dedim.
Ayıp oluyor ama. Yani tamam ben öyle şey oldu yani Cahit'e kazara öttüm. Yani öyle saçma sapan bir şey oldu. Söyledim de yani ben anlamadım şimdi tam. Acaba senin o sevimsiz kardeşin de sana bir şey mi söyledi?
Kıyamam sana ya. Sen tabii böyle açıktan da yekten soramıyorsun bana. Ondan sonra sevimsiz mevimsiz ayağına benim ağzımdan laf alacaksın. İstemem yan cebime koy yapacaksın. Ben de yiyeceğim.
O ne demek ya? Yani istemem yan cebime koy falan. Hiç öyle senin sandığın gibi, yani sen de tabii ne sanıyorsun ben bilmiyorum ama öyle bir şey yok yani. Öyle saçma sapan kazara bir şey oldu diye yani şimdi.
Boş laf bunlar. Hiç kusura bakma. Senin karşında kaçık kurası var sen biliyor musun? Sen bal gibi benim kardeşimi seviyorsun. Aşıksın işte.
Yok artık aşk, pes. Ya daha neler ya?
Diyorsun. E iyi. Benden günah gitti o zaman.
Ay dur dur dur. O kadar mı yani şey? Ne demek benden günah gitti? Sen gidiyor musun yani? Bu kadar mıydı?
Ee, vallahi aşk meşk yoksa ben nefesimi boşa harcayamam yani.
Ya dur tamam ama sen bana bir şey söyleyecektin.
Ha o mu?
Yok bir şey ya, öyle unuttum gitti. Hem zaten sen benim kardeşimi sevmiyorsun ki. Sana ne artık senin hakkında ne söylediyse söyledi canım.
Bir şey dedi yani hakkımda. Ne dedi? Ne dedi hakkımda?
Canım sen çocuğu sevmiyorsun ki. Artık boş ver. Ne dediyse dedi yani.
Dur, dur tamam, dur tamam.
Tamam derken?
Tamam. İşte merak ediyorum.
Sebep?
Ee, sebep yani...
Oldu o zaman, bay bay.
Tamam dur. Tamam yani ben biraz şey oldum.
Ne olmuş olabilirse?
Yani ben Emin'i biraz şey yapmış olabilirim.
Ne yaptın?
Ya aşık oldum. Bir biraz.
Hmm. Emin de sana aşık olmuş biraz.
Ya yani bayağı o da sana aşık diyorsun. Aşk. Gerçek aşk.
Evet. O da senin kadar aşık ve senin kadar şaşkın.
Ay şaşkın ne demek ya? Ben bayağı şaşkaloza döndüm. Ha böyle birisi gelse bana dese böyle böyle olacak diye hiç çekinmeden kafa atardım vallahi.
Ay ben bunların lacivertini Emin'den dinledim. Yok kainatta mı kainatta bir tek ikiniz kalsa da olmazlar falan. Ha tamam, senin çenen düştü. Acıktım, ben gidiyorum.
Dur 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 gitme. Ya daha ne konuştuk ki?
Kız bir saattir konuşuyoruz burada. Daha ne konuşacağız? Aa, iki canlı kadınım ben, bırak beni.
Tamam ama şimdi ben ne yapacağım? Ya biz biz ne yapacağız?
Onu da mı ben söyleyeyim?
Ama ben gerçekten şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Yani böyle kalbim falan, böyle karnım böyle bir, bir garip. Ne yapacağım?
Kızım, yavrucuğum. Sen onu seviyorsun, o da seni seviyor değil mi? Ne yapılır şimdi? Yok. Ay gençsiniz de çocuk musunuz ama canım, onu da bize öğretelim.
Tamam ama ben ona bir şey söylemedim. O da bana bir şey söylemedi.
Ay hiç kusura bakma. Kusura bakma, Cahit'le ben büyükleriniz olarak artık aranızda yapamayız. Bak Cahit seninle konuştu, ben gittim kardeşimle konuştum. Tamam, ben ablalık vazifemi yaptım. Bundan sonra artık sende. Top sende. Çak buradan doksana.
Bir dakika ya. Niye, niye ben çakıyorum doksana? İlk adımı niye ben atıyorum?
Oho, <laughs> sen bizim mahcup delikanlının dile gelmesini beklersen çok beklersin. Oo, yıllarca o platonik şeyini.
Platonik şeyi.
Ama canım onun öyle platonik bir şey vardı kendi çapında. Onu da öyle yıllarca söyleyememişti.
Platonik şeyi vardı. Yıllarca da söyleyemedi. Hem de yıllarca. Kime?
Ne, kim? Kim?
Yani platonik şeyi kim? Adı ne şeyin?
Şey onun.
Aa, aa. Sen ne biçim sorular soruyorsun ablaya? Platonik bir şey vardı canım, ben nereden bileyim? Ayrıca ketumdur benim kardeşim, öyle anlatmaz, bak bir seni anlattı. Ama ben artık çok acıktım. Tamam, sana güveniyorum ben. Sen yaparsın. Ee, başarılar diliyorum ben sana. Allah zihin açıklığı versin. Kardeşim üzme gebertirim.